Fit brokoliyi herkese tavsiye edebilirim. Benim için bir dönüm noktası oldu ve hayatımda bir kırılma noktası oldu. Belki de beni en çok etkileyen tarafı yediğimiz menünün resmini göndermek oldu. Diyabete uymayan bir kötü bir hastaydım. İki ay geçti Fit Brokoli'yle tanışalı. Ağzıma çikolatanın Ç'si, tatlının T'si, yani bir tek şey girmedi. İnanın ben bile kendim için hayret ediyorum. Şekerle ilgili değerlerimi neredeyse normal düzeylere indirdik. İnsülin ünitelerini yarı yarıya indirdik. Ee, uzun yıllardır görmediğim e, kilolara düştüm. Çok mutluyum. Brokolim her zaman yanımda. Fit Brokoli yaşam tarzım oldu. İyi ki varsın Fit Brokoli.